Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Slaytlar nasıl kaydedilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Sunu hazırladıktan sonra sol üstte yer alan dosya menüsünü seçin ve kaydet sekmesine tıklıyorsunuz. Bu sekmeye tıkladıktan sonra siz de işleminizi kolaylıkla halledebilirsiniz. Yani Google Slaytları artık bilgisayarınızda olabilir, cep telefonunuzda olabilir. Kaydetmek istiyorsanız hazırlamış olduğunuz sunumu burada yapacağınız işlem ekrandaki adımları takip etmek olacaktır. Bunlar size site'ınızı, bilgisayarınızı vesaire kaydetmenize olanak sağlayacaktır. Tabi burada kaydedilecek konumu, dosyayı da kendiniz belirleyebilir ve oranın içerisine Google Site'lardaki hazırlamış olduğunuz sunuyu kaydedebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.